Evet, Ekim ayı da geride kaldı. Garanti Emeklilikteki BES portföyünde Ekim ayı portföy özeti videosuyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi geçen ay nerede kalmıştık? Bu ay ne durumdayız? Gelecekle ilgili beklentilerimiz neler olacak? Hangi fon türlerinde cazip bir durum var diye değerlendiriyoruz. Buna bakacağız ama öncelikle sözleşmeyi genel bir değerlendirelim. Şimdi bu sözleşme sekizinci yılında, yani henüz on yılı dolmamış durumda. Şu ana kadar altmış sekiz bin dokuz yüz iki lira ana para olarak yatırılmış ve bu paranın büyük çoğunluğu da son yıllarda, son bir iki yıl içerisinde sözleşmeye enjekte edilmiş durumda. Burada yatırım getirisi kısmında iki yüz yedi bin liralık bir getiri var. Yani benim kendi seçtiğim fonlardan kazandığım para aslında bu iki yüz yedi bin lira. Toplamda iki yüz yetmiş beş bin lira kısmı birikim kısmı olarak gözüküyor. Tabii bunun içerisinde e, zaman içinde garanti kredi kartının bonuslarından gelen paraları da buraya ödenen toplam rakama eklediğimizi unutmayalım. Ve bunun yanında devletin taahhüt ettiği yüzde otuzluk bir e, devlet katkısı dediğimiz e, avantaj var bireysel emeklilikte bildiğiniz gibi. Orada on dokuz bin yedi yüz seksen altı liralık bir devlet katkısı ödenmiş ve bu da yine devletin kendi belirlediği fonda, kendi belirlediği finansal enstrümanlarda değerlendirilip aşağı yukarı yine on dokuz bin yüz elli iki liralık bir kazanç yapılmış ve otuz sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz liraya gelmiş devlet katkısı, toplamda üç yüz on dört bin sekiz yüz seksen dört lira olarak gözüküyor şu anda. Peki biz geçen aydan itibaren değerlendirdiğimizde ne durumdayız? Şimdi buna bakalım. Özellikle Eylül ayı BES portföy özeti geçen ay yaptığımız videoydu. Orada üç yüz bin yüz yirmi iki lirada bırakmıştık biz portföyü. Her zaman olduğu gibi yine yüzde hesaplama bölümüne geliyorum. A sayısından B sayısına sadece basit değişim oranını, yani basit kazancı hesap edeceğim. Burada üç yüz, üç yüz bin yüz yirmi iki liradan üç yüz on üç bin yüz otuz dört lira yazıyorum. Çünkü buradan ben ana paramı düşürdüm. Yani bu ay içerisinde sözleşmeye eklemiş olduğumuz bin yedi yüz elli lirayı buradaki rakamdan düşürüyorum ve hesapla butonuna bastığımda sonuç benim için yüzde dört virgül otuz üçlük artışa tekabül ediyor. Bunun içerisinde evet fonlardan kazandığım paralar var ve bunun içerisinde aynı zamanda devlet katkısı, devlet katkısı fonlarından kazandığım paralar da var ve ben Ekim ayında portföyümü yüzde dört virgül otuz üçlük bir oranda artırdığımı görüyorum. Peki bunu neye göre değerlendireceğim? Onu da hemen enflasyon rakamına bakacağım. İşte burada paylaşmıştık. Ekim ayı enflasyon verileri yüzde dört virgül otuz üç olarak hesap etmiştim ben kazancımı. Burada hem TÜİK hem ENAG hem de İTO enflasyonlarını görüyorsunuz. Hepsinin de üzerinde, enflasyonun üzerinde bir getiri yaptığım güzel bir ay olduğunu e, görüyoruz. Yani pozitif taraftayız. Tabii ki böyle dönemler, böyle aylar geçtiği gibi zaman zaman enflasyonun gerisinde de kalabilirsiniz ama genel olarak enflasyonun üzerinde bir getiri aslında reel getiri olarak hesaplanabilir. Dolayısıyla bu ay güzel geçmiş bir ay olduğunu söyleyebiliriz. Peki burada hangi fonlar tercih edildi? Fon performansları neler oldu? Aslında onları zaten model portföy videolarında ben anlatıyorum. Bakın burada kanala geldiğimizde model portföy fon değişikliği diye bir bölüm var. Orada beğendiğimiz bütün fonları e, gösteriyoruz. Hep birlikte sizlerle birlikte inceliyoruz. Bir fon listemiz var. Oradan tercih ettiğim fonlar üzerinden devam ediyorum ve bunun yanında en çok beğendiğim fonları da portföy bazında yüzdelik olarak dağılımları da sadece katıl özel üyelerine beş yıldız portföyde yayınlıyorum. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz ama genel itibariyle zaten kanalı yakından takip edenler benim hangi fonları tercih ettiğimi üç aşağı beş yukarı biliyorlar. Özellikle son dönemde e, yurt dışı yabancı hisse senedi fonlarında pozisyon aldığımızı zaten defaten beğendiğimizi söylüyorduk. Ve son bir ayda şöyle bir bakalım hangi fon ne kadar getirmiş Tefas'ta. Özellikle AGESA'nın enerji sektörü değişken fonu var. Son dönemde yeni çıkan bir fon ve dikkat çekiyor performansıyla yüzde on virgül altmış dokuz Ekim ayındaki getirisi AGESA'nın. Öncesinde yatırımcı sayısı ile ilgili bir takım problemler vardı. Şu anda BEFAS'ta işlem gördüğünü de görüyoruz. İçerisinde hem yerli hisse senetleri hem de bakın yabancı hisse senedi pozisyonu var. Ama tema olarak enerji sektörü olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Devamında altın fonları, değişken fonlar ve yaşam döngüsü fonlarını görüyoruz. Zaman zaman bu yaşam döngüsü fonları çok soruluyor. Hocam nedir diye. Emeklilik şirketi burada katılımcının yaşını baz alarak e, onun bir yaşam döngüsü, yani birinci kademede e, henüz yaşı çok genç ve olabildiğince riskli yatırımlardan, enstrümanlardan oluşan bir kademe oluyor. İkinci yaşam döngüsü biraz daha e, ılımlı oluyor. Yani orta risk alıyor. Hisse senedi de var içinde. Faizli, garanti getirili enstrümanlar bakın mevduatta var. Yani bu şekilde yaşam döngüsü fonları da var. E, bu bireysel emeklilik fonları arasında. Yine son dönemde bizim de beğendiğimiz Zürih Yaşam'ın ikinci değişken emeklilik yatırım fonu Niğde Hatay Niğde kodlu. O da güzel bir performans yapmış Ekim ayında. Onun da yabancı hisse senedi pozisyonu olduğunu ve bir miktarda altın pozisyonu olduğunu daha önce söylemiştik. Genellikle ama ilk zirve kısım altın fonları ve bir miktar yabancı hisse senedinden oluşuyor. Bunu söyleyebiliriz.
Burada gümüşle ilgili de tabii bakmak gerekiyor. yüzde dörtlük bir getiri var Anadolu Hayat'ın G M F'sinde. Ancak ben şu an için çok da cazip olduğunu artık düşünmüyorum. Belki portföylerde bir miktar yine tutulabilir bireysel emeklilik portföylerinde ama özellikle yabancı hisse senetleri pozisyonlarının hala önemini koruduğunu düşünüyorum. Zaten yabancı hisse senedi aldığınızda, yani teknoloji temelli fonları aldığınızda, örnek vermek gerekirse burada e, katılım emekliliğin teknolojisine bakalım. Evet, burada bile yüzde yetmiş yerli, bir miktar yabancı size aldırıyor ki bu en az aldıranlardan bir tanesi. Garanti Emekliliğin G C N kodlu fonu, onu da beğeniyoruz. Bakın burada E, yabancı hisse oranı yüzde kırk iki virgül yirmi yediye kadar geliyor. Ama bunun yanında Borsa İstanbul'da aldığımızı unutmayalım ama orada da Borsa İstanbul'un teknoloji sektörünü aldığımızı unutmayalım. Bu anlamda zaten hem e, Borsa İstanbul hem de e, yurt dışı yabancı hisse senedi yatırımı yapmış oluyorsunuz. Peki hocam, e, bu yabancı teknoloji haricinde bir getiri imkanı yok mu bu dönemde diye soracak olursanız ben hala para piyasası fonlarının bir miktar cazip olduğunu düşünüyorum. Bakın aylık bazda hala yüzde üç buçuk garanti. Evet, eskiden beri bu işin içinde olan ve takip eden insanlar için yüzde üç buçuk çok ciddi bir rakam gibi gelmiyor ama enflasyonun bir miktar aşağıya doğru gittiği, görece tırnak içinde sıkılaşmış, sıkılaştırılmış piyasa koşullarında yüzde üç, üç elli bunlar hala cazip. Özellikle dolar T L ile ilgili çok büyük risk olmadığı durumlarda, yani portföyün içinde siz bir şekilde hedge edebiliyorsanız, bir miktar altın fonuyla, döviz bazlı bir fonla hedge ediyorsanız, portföylerde para piyasası fonlarından da olumlu katkılar alabilirsiniz. Ve son olarak da devlet katkısı tarafına bakalım. Devlet katkısı fonları neler yapmış son dönemde? Bunlara bakalım. Bakın burada da faizi devlet katkısı fonlarında yüzde iki civarında oluşuyor medyan getiriler. Bu da sevindirici açıkçası. En azından enflasyon oranında bile getirse e, biz zaten bunu kabul ediyoruz ama uzun vadede maalesef enflasyonun yakalayamadığını çok kez gördük devlet katkısı fonlarının. Burası faizli devlet katkısı fonlarıydı. Yani sizler kendi seçtiğiniz fonlarda faizli fon seçiyorsanız sistem sizi otomatik olarak da faizli devlet katkısı fonlarına yönlendiriyor. Dolayısıyla bunu almış oluyorsunuz. Eğer katkı yani katılım temelli fonlar alıyorsanız, faizsiz fonlar alıyorsanız burada katılım katkı fonlarına bakacağız. Onlar da devlet katkısı. Orada durum daha iyi gözüküyor. Faizsiz devlet katkısı fonları da yine yüzde ikinin üzerinde kazanç yapmışlar. Bireysel emekliliğin devlet katkısı fonları tarafında özellikle burada zayıf kalan emeklilik şirketlerindeyseniz e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Değerlendirmenizi tavsiye ederim burayı. E, maalesef burada başka bir emeklilik şirketinin fonuna geçemiyoruz. Ancak nakil yapmamız gerekiyor. Yani sözleşmeyi taşımamız gerekiyor. Sözleşmeyi taşıdığımız takdirde de e, özellikle ikinci yıldan sonra taşıyabiliyoruz ama e, kesinti olmaması adına beşinci yıldan sonra taşımak daha mantıklı olacaktır. E, genel itibariyle Ekim ayı böyle geride kaldı. Portföy açısından sevindiriciydi. Sizlerin portföylerini de çok merak ediyorum. Lütfen sizler de bu hesaplamaları kendi BES sözleşmeniz için yapın. E, geleceğinizi, emekliliğinizi düşündüğünüz bir sözleşmede en azından ayda bir defa da olsa bu hesaplamayı yapın. Ona göre fon dağılımlarınızı gerekiyorsa değiştirin. Özellikle yüz bin liranın altında lütfen üç dört fonu da geçiyorlar. beş, altı, yedi, sekiz, on fon yapanlar var. Lütfen bunu yapmayın. Hızlanmanız ve toparlamanız zaman alabiliyor. İşte bugünlük de bu kadardı.